Merhum Billy Graham'in torunu Edward Graham, Noel Çocuğu etkinliği ile Kutsal Kitabın tüm küresel evanjelik etkinliklerinden daha fazla çocuğa ve insana ulaştığını söyleyerek, bu ayakkabı kutusu dağıtımı aracılığıyla her zamankinden daha fazla çocuk İsa'yı duydu dedi.
Merhum Billy Graham'in torunu Edward Graham, Noel Çocuğu etkinliğiyle Kutsal Kitabın tüm küresel evanjelik etkinliklerinden daha fazla çocuğa ve insana ulaştığını söyledi. Noel Çocuğu Etkinliği programlarından ve idari ilişkilerden sorumlu başkan yardımcısı Graham, bu ayakkabı kutusu dağıtımı aracılığıyla her zamankinden daha fazla çocuk İsa'yı duydu dedi. Etkinlik, Samaritan's Purse adlı Hristiyan yardım kuruluşunun bir projesi. Köyde verilen hizmetin ardından kırk altı çocuk ve altı yetişkin İsa Mesih'i daha yakından tanımaya karar verdi. Noel Çocuğu Etkinliği'nin on iki derslik öğrenci programı da bulunuyor. En Büyük Yolculuk adlı programda Hristiyan olmanın ne anlama geldiği ve müjdenin nasıl paylaşılacağı öğretiliyor. Graham, çocuklar umursamıyor, dışarı çıkıyor ve cesurca inancını yaşıyor. Bunu Meksika'da ve Himba'da gördüm. Bunlar ulaşılmamış topluluklar. Müjdeyi duymamış ve asla duymayacak çocuklar. Tanrı karanlığı aydınlatmak için oyuncaklarla dolu olan bu basit ayakkabı kutusunu kullanıyor. Bunu seviyorum ve hizmet için çok heyecanlıyım açıklamasında bulundu. The Christian Post'a göre yaklaşık yüz Himba'nın tapınmak için bir araya geldiği kilise binaları var.